Ünlü yorumcu Ahmet Çakar, Derin Futbol programında canlı yayında Fenerbahçelilerin hoşuna gidecek açıklamalarda bulundu. Bu sezon Fenerbahçe'nin Seyrantepe'deki Galatasaray derbisinde şampiyonluğunu ilan edeceğini ve kupasını da maçın hemen ardından kaldıracağını iddia etti. Hayali bile güzel. Ahmet Çakar yaptığı yorumda şu sözleri kullandı. Son kırk yılda Galatasaray'ın Fenerbahçe karşısında çektiği en büyük sıkıntı neydi? altı sıfırlık skor. Peki Fenerbahçe'nin çektiği en büyük sıkıntı neydi? Sahasında Galatasaray'ın kupa kaldırması. on bir Ekim tarihinde iddiamdır ki yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üçte Fenerbahçe Seyrantepe'de Galatasaray'ın stadında şampiyonluk kupasını kaldıracak. Peki siz izleyicilere soruyoruz. Ahmet Çakar'ın bu sözleri gerçekleşebilecek bir hayal mi? Jesus bunu başarabilir mi? Galatasaray ile Fenerbahçe Süper Lig'de bu sezonun sondan bir önceki haftasında, yani otuz yedinci haftada Ali Sami Yen Spor Kompleksinde karşı karşıya gelecek. Hatırlanacağı üzere Galatasaray iki bin on bir iki bin on iki sezonunda Aziz Yıldırım'ın cezaevinde olduğu zamanlarda ezeli rakibi Fenerbahçe'nin stadında şampiyonluğunu ilan ederek kupasını almıştı. Peki tarih tekerrür eder mi? Fenerbahçe bunun öcünü alabilir mi? Galatasaray'ın sahasında şampiyonluğunu ilan eder mi? Hatırlanacağı üzere daha önce Fenerbahçe Galatasaray'ın sahasına şampiyon olarak gelmişti. Ama bu sefer o maçta, son maçta şampiyonluğunu ilan edebilir mi? Ne dersiniz? Jesus bunu halledebilir mi?